İslam coğrafyası üzerindeki yolculuğumuzu haydi yine İspanya'ya doğru çevirelim. Bu sefer yer Mezopotamya değil, bu sefer yer İber Yarımadası, yine İspanya. İbn Sina dönemi, ondan birazcık daha önce, birazcık daha önce ama. Kahramanımızın ismi Ebu Kasım Ez-Zahravi. Evet, çok fazla bilinmeyen bir isim. İbn Sina kadar dahi ünlü olmayan, tanınmayan bir isim. Neden bilinmiyor? Neden tanınmıyor? Milli eğitim kitaplarının müfredatını yazan adamlara, insanlara sormak lazım. Biz tanıtmıyoruz diye dünya bunu tanımıyor mu? Hayır, Avrupa biliyor. Bakın şu an arkamda bir resim var. Bu resim Bibliotek Apostolica Vatikan Kütüphanesi'nden, Vatikan arşivlerinden alınmış. Zaten burada bulunan bilgiler, resimler, kabartmalar, her şey Fuat Sezgin üstadımız rahmetli tarafından yapıldığı için, onun Almanya'da ikameti esnasında yapıldığı için tamamı Avrupa kökenli, tamamı Batı menşeili bilgiler. Hiçbiri bizim bilgilerimiz değil. Başkalarının bizler hakkında söylediği hikayelerdir bunlar. Peki ne yapmış Ebu Kasım Ez-Zahravi dediğimiz bu insan? Efendim, kanın pıhtılaşmasının hangi yolla olduğunu araştırmış. Alkolle ve mumla kanı pıhtılaştırmış. Kanın akışını durdurmuş. Katküt adı verilen ve bugün hala tıbbın tek bir model olarak kullandığı dikiş ipi, ameliyat ipi, bağırsaktan oluşan ameliyat ipini günümüzden tam bin yıl evvel Ez-Zahravi kullanmış. Ez-Zehravi'den bin yıl sonra bugün bile bağırsaktan yapılan ip kullanılmaktadır. Peki başka ne yapmış? Bugün tıp dünyasının kullandığı iki yüz civarı tıbbi malzemenin yirmi altısını kendisi yapmış. Normalde doktorlar elleri nazik olmalı ya, hani titrememeli, iyi olmalı vesaire. Tıbbi bir takım kaygılardan dolayı iyi olmalı diyorum. Estetik bir kaygı yok. Tamamen mesleki bir kaygı var. İşte Ez-Zahravi elini taşın altına koymuş, demircilere, demir ustalarına şeklini çizip bunu bana yapın dememiş. Bizzat demir işleme atölyelerine girmiş, kendi kullanacağı aletleri kendisi yapmış. Kendi çizdiği, kendi yaptığı bu aletlerin iki yüz civarı tıbbi aletin yirmi altısı bugün hala kullanılıyor.
Eğer bugün Avrupa'da Ez-Zahravi isimli bu kişinin Bibliotek Apostolica Vatikan Kütüphanesi'nde, bugün Katolik Hristiyanlığın merkezi olan Vatikan'ın merkezi kütüphanesinde bulunan bir kitaptan alınan bu resimdeki kişi, Avrupalılar tarafından tanınan bu kişi eğer bir Avrupalı olsaydı bugün ne olurdu? Muhtemelen Ninja Kaplumbağalar dört olmaz, beş olurdu. O beşinci Ninja Kaplumbağanın adı da Rafael, Da Vinci, Michelangelo gibi olanların yanında Ez-Zahravi isminde ya da adı artık her neyse o olurdu. Bizim henüz çocukken zihnimize Ninja Kaplumbağalar biçimde bu insanın, bu güzel adamın ismini kazırlardı. Bunun tek problemi Müslüman olması, İslam coğrafyasında bizim gibi torunlara sahip olması. Bizler maalesef önce kendimiz bilmeliyiz, sonra bütün Avrupa'ya tanıtmalıyız. Kimi neyi? yirmi altı cerrahi operasyon malzemesini kendi yapan ve bugün hala kullanılan, kimi neyi? Bağırsak ipinden, bağırsaktan ameliyat ipi yapan, kanı durduran, alkolü ve mumu tıbba kazandıran Ebu Kasım Ez-Zahravi. Ebu Kasım Ez-Zahravi'den bahsettik ya, on, onun kitabından bir alıntı yapalım mı? Takvimler onuncu yüzyılı göstermekte. Günümüzden tam bin yıl evvel. Günümüzden tam bin yıl evvel kullanılan bir aletin bugün de bazı hastalıklara iyi geldiğini, bazı bel problemlerinin, omurilik problemlerinin, yani o servikal kolon denilen S biçiminde insanı ayakta ve dik tutan e, omuriliğin tedavisinde kullanıldığını gerdirme makinasıyla bin sene önce Ebu Kasım Ez-Zahravi'nin yaptığını görmek, bin yıl öncesine gitmek, bin yıl öncesinde kullanılan aletlerin bugün de kullanıldığını görmek heyecan verici olsa gerek.
Bel fıtığı, bel ağrısı, omurilik düzeltme gibi işlemleri bugün de hala birbirine bağlanarak ve insanın gerdirilmesiyle e, düzeltildiğini söyleyenler bulunmaktadır. Tabii ki bu modern tıbbın bugün geliştirdiği çok daha güzel, çok daha farklı aletler ve tedavi metotları vardır. Tıp ne diyorsa o. Tıbba ram olmak, tabi olmak lazım. Tıbbın dediği yoldan gitmek lazım. Tıbba karşılık bir takım alternatif tıp fikirlerinin bazen ölümcül sakatlıklara ve neticelere sebebiyet verdiğini görünce tıbba sarılmaktan başka bir çarenin olmadığını görüyoruz. İslam bin yıldır tıbba sarılmış bulunmakta. Ebu Kasım Ez-Zehravi'nin bin sene önce yapmış olduğu bel problemi çeken hastalara karşı tedavi metodu bugün Gülhane Parkı içerisinde tam dört haftadır size anlattığımız bu müzede sizleri bekliyor. El-Hak, muhakkak tıp bir bilimdir. Her bilimin olduğu gibi kendi içinde de bir etiği olmalı, bir estetiği olmalı, bir zerafeti olmalıdır. iki bin yirmi birli yıllarda tıbbın estetiğinden ve etiğinden bahsetmek çok olağandır. Bahsetmemek olağanüstü bir şey olması gerekir. Geçenlerde bir yerde okumuştum. Çocuk doktorları arasında eğer çocuğa bir normal hasta gibi davranıp tedavi etmeye çalışan insandansa çocuğun elinden tutup çocuğa oyuncaklar verip bunların hangisini seviyorsun dedikten ve çocuğun kalbini kazandıktan sonra çocuğun bir elini tutup çocuğu muayene eden doktorlar çok daha başarılı oluyorlarmış. Alın size tıbbın estetiği, alın size tıbbın diyalektiği ve etiği. Efendim takvimler sekiz yüzlü yılları göstermekte. Yani dokuzuncu yüzyıl. Ebu Bekir Errazi isimli bugün İran topraklarında bulunan Rey bölgesinde doğan bir İslam alimi bulunmaktadır. Ebu Bekir Errazi. Tıbbın etiğinden bahsediyor günümüzden bin iki yüz sene evvel. Henüz Avrupa'da tıp nedir bilinmezken, henüz Avrupa'da lağım suları sokakların tam ortasından geçip fareler cirit atıyor, evlerin içine giriyor, Erzaklara saldırıyor ve insanlar kitlelik yığınlar halinde pandemiden, vebadan, koleradan, tifüsten, tifodan ölüyorken İslam dünyasındaki tıp alimleri tıbbın etiğini, estetiğini ve güzelliğini bulmuşlar. Ebu Bekir Errazi bu noktada bizim çok ciddi referansımızdır ve takvimler günümüzden tam bin iki yüz sene öncesini, sekiz yüzlü yılları, hatta bin üç yüzlere kadar gidebilecek bir tarihi göstermektedir. Efendim burada bir neşter var. Buraya gelecek olan dostlarımıza bir tüyo vermek istiyorum. altı yüz dokuz numaralı malzeme. altı yüz dokuzda bombe yapmış, iki tane kaşığın üst üste konulmuş bir halde bulunan bir cihaz var. Bu cihazda herhangi bir şey yok. Hastaya bu cihazla giderken hasta cihazı görür. Korkmaz. Mesela altı yüz onda bir bıçak var, bir meyve bıçağı. O bıçakla hastaya yaklaşılsa, hasta onu görse otomatik olarak bir refleks verir. Müdahale edeceği yeri çekmeye çalışır. Fakat altı yüz dokuzu gördüğünde herhangi bir refleks göstermez, kendi halinde durur. Dokunacağı ya da keseceği bir bölgeye geldiğinde daha önceden uyuşturduğu bölgeyi kesmek için yukarıda bulunan aletin uzantı kısmına bastırıp tıpkı şırınganın, enjektörün baş parmakla bastırılan bölgesi gibi bastırılıp içinde bulunan neşterin dışarıya çıkması biçiminde keser, sonra tekrar içeriye sokar ve gider. Yani hasta son ana kadar korkutulmaz. Hastanın korkmaması, hastanın gerilmemesi, hastanın kendisini geri çekmemesi, rahat bir pozisyonda rahat durması için Ebu Bekir Errazi'nin günümüzden bin iki yüz sene önce bahsettiği tıp etiği, tıp estetiği yolunda bir alet yapılmış. altı yüz dokuz gelin ve bakın, gizlenmiş neşter şırınga gibi basar, içinden neşteri çıkartır, keseceğin yeri keser ve tekrar içeri çekersin. Hasta bir neşterle kendisine senin yaklaştığını fark etmez. Bahsettiğim tarih iki bin yirmi bir değil. Bahsettiğim tarih bin dokuz yüz, bin sekiz yüz, bin yedi yüz, bin altı yüz değil.
Bahsettiğim tarih bin sene önce, bin yüz sene önce, bin iki yüz sene önce İslam'ın rol model olarak almamız gereken büyük kahramanları insanlığa bu aletlerle hizmet vermişler. E ne duruyorsunuz? Yarın pazar. Yarın bu müzeye gelsenize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.